Balıkesir'de bir polis memuru hemşire olan eşini vurdu. Polisin başına iki el ateş ettiği hemşire eşi ameliyata alındı. Şüpheli koca ise hastane polisi tarafından yakalanarak ekiplere teslim edildi. Çiftin yakınları iki çocuk sahibi olan aileden polis memuru E Ç'nin Balıkesir'de görev yaparken kendi isteğiyle Kepsut ilçesine tayin olduğunu, hemşire eşinin ise Balıkesir'de kaldığını belirtti. Polis memurunun kıskançlık cinneti geçirdiği ileri sürüldü.